Mogi, ah ya, bingo çok iyi dostlar. Yapacağım. Bugün cuma. Allah Allah. Cuma. No. Aha ağlıyor. Ne oldu Mogi? Çıt çıt çıt. Yoksa Cuma'yı mı kaçırdın Mogi? Bye bye Mogi. Oh ya. Hayırlı cumalar Mogi. Oh. <laughs> Ben Cuma'yı kaçırdım. Bokumu yiyor. Cuma'yı kaçırmadın, ne saçmalıyorsun? Daburi. Hadi Mogi Cuma'ya gidelim. Ah ya ya. Ah. Cuma'ya geldik ama Cuma kapanmış. No. Oh ya. Ne oldu lan? Çıkın lan önümden. Bugün neden sürekli üzgün? Ona Cuma'yı kaçırdığını söyledim ya. Hadi gidip Cuma. Hadi gidip Mogi'ye söyleyek. Hele bir söyle ne yapıyorsun? Hele bir söyle ne yapıyorsun? Ben Cuma'yı kaçırdım. Bunu nasıl yapabilirim? Bitti artık. Allah! Hayır Mogi, daha Cuma'yı kaçırmadım Mogi. Yalan söyleme. Mogi buna bak, Cuma aslında. Hmm. Vay herif. Cuma. No. Cuma'yı kaçırmadım Mogi. Bak Cuma. Yani sen bunu bana yalan söylemek mi için, beni kışkırtmak mı için Cuma'yı kaçırdığımı söyledin? Sen ciddi misin? Mogi yalan söyledi. Bana neden yalan söyledi?